Merhabalar, yine bir videoyla karşınızdayım. Bizim şu ana kadar çekip yayınladığımız bilgilendirme videolarının birçok sorular geliyor ama en çok soru gelen kısım bu çatı katlarının kullanımıyla ilgili olan kısım. Yani çatı katlarını kullanan dubleks sahipleri masraf çıktığında hadi bakalım gelin siz de buranın kat malikisiniz, buna katılın diye bir sürü şikayet var. Şimdi olay şu, bu konularda mahkemelerde de sıkıntı var. Maalesef hakimlerde de sıkıntı var. Hakim her önüne giden davaya bir bilirkişi atıyor. Ama bilirkişiler oranın sanki kullanıcısı diğer ortak alan sakin diğer kat malikleriymiş gibi ortak alan muamelesi yaparak abuk subuk raporlar düzenliyorlar. Dün bir dinleyicimiz, yaşlı bir dinleyicimiz, karı koca bizi ziyaret ettiler. İşte apartmanlarında yine böyle bir sorun var. Ortak alanlar kapatılmış, dubleks daire sahibi tarafından kullanılırken dubleks daire sahibi işte 5 yıldır çatım akıyor diyerekten mahkemeye başvurmuş bireysel olarak. Hasımsız bir dava açmış. Bu dava sonucunda da bir bilirkişi istemiş. İşte masraf tespiti için. Bilirkişi de raporunda işte her ne kadar yukarıda hasar var, şu miktarda bir tamirat masrafı gerekiyor dese de topu kat mülkiyeti kanununa ve site yönetim planına atmış. Bu maliklerimiz site yönetim planına ulaşmak için tapuya gittiklerinde tapuda site yönetim planı olmadığı görülmüş. Düşünün Türkiye'nin halini. 1965 yılından kalma yasalarla yönetiliyoruz ve kat irtifaklı bir yerde tapuda yönetim planı çıkmıyor. Yani çıksa da değişeceğim bir şey olmayacak. Çünkü sonuç itibariyle ortak alan denilen yer herkesin istediği an çıkıp kullanabildiği teras gibi, halısını yıkayabildiği veya orada bir oturabildiği bir alandır. Ama sen kalk çatıyı kapat, komple kendi kullanımının altına al, çatının altına kendine oda imal et ve ondan sonra çatım akıyor diyerek dön diğerlerinden çatı masrafı al. Bu konularda ben hep şunu söylüyorum. Sizden kim ne şekilde para isterse istesin ortak alanla ilgili. Bu yönetim de olabilir, herhangi bir kat maliki de olabilir. Gidin ona deyin ki kardeşim beni ne olursun icraya ver. Bunu icra kanalıyla benden tahsil etmeye çalış. Çünkü sizi icraya verdiği anda gelen tebligata 7 gün içinde itiraz etme hakkınız var. Bu tebligata itiraz ettiğiniz anda otomatikman icra takibi duracak ve bir üst mahkeme dava açmak zorunda kalacak alacaklı olduğunu iddia eden kişi. Bunun sonucunda da hakim, bilirkişi, o bu raporlar çıktığında oranın ortak alan kullanımında olmadığı belgelenecek. Bu da sizin borçsuz olduğunuzu ispat edecek. Yoksa kalkıp da birilerinin rapor alarak işte ben çatımda böyle bir hasar var, ben bunu belgeledim diyerek dönüp sizden para istemeleri gibi bir yol yok. Bu konuda uyanık olun. Eğer ortak alansa da siz oraya para harcayacaksanız da belediyeden projenizi alın ve bakın.
O noktada eğer ki projede ortak alan kısmında imal edilmiş bir oda, bir daire var ise işte o zaman gerçekler ortaya çıkacak ve o kişiye diyeceksiniz ki kardeşim madem öyle sen indir odaları ortak alana çevir, buraları terk et, ben de masrafına ortak olayım. Olay bu kadar basit esasında. O yüzden bu konularda devamlı hakkınızı savunun ve ortak alanın ne olduğunu çok iyi bilin, karşıda deklare edin. Hiç kimse durup dururken sizden dünyalarca para isteyip hadi ben buraya masraf edeceğim, sen de buraya ortaksın dememeli, diyemezdi. Bu sebeple bu çekip yayınladığımız videolar epey bir ses getiriyor. Bazı insanlar eleştiri de yapıyor. İşte videonun arka planında çalan ses işte çok yüksekmiş bilmem neymiş diye, ama bilgi alanlarda bize dönüp teşekkür ediyorlar. Bu konuda hiç kimseden ücret de talep etmiyoruz. Profesyonel bir çekim de yapmıyoruz. Geri fondaki müzik yüksek olabilir, alçak olabilir. Önemli olan verdiğimiz bilgidir. Bu konuya böyle bakmanızı istiyorum. Ve daha çok bilgi için, herkesin paylaşabilmesi için de bu videolarımızı beğenip paylaşmanızı tavsiye ediyorum. Teşekkürler.